Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'la ilgili bir video çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz, başlıkta gördüğünüz üzere. Şöyle bir şey oldu sanırım. Tamam. Neyse biz girelim. Ve buraya bir dakika yapabiliyoruz. Ha, tamam. Şimdi neydi ya? Tamam, hatırladım arkadaşlar. Minecraft servisini indiriyoruz. Ben şuradan açayım. Ben yüklemiştim. İlk başta gördüğünüz üzere şey yükleyeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Neyse. Tamam. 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 Şimdi buradan çıkalım. Buradan eklenti yükleyebiliriz. Şöyle istediğiniz eklenti buradan yükleyebilirsiniz. Adana kısmına giriyoruz. Bakın arkadaşlar, buradan istediğinizi yükleyebilirsiniz işte. Buradan istediğinizi yükleyebilirsiniz. Şimdi karakterlere giriyoruz tabii ki de. Canavarlar da bunlar var. Herobrine mi var lan? Ay çok korkunç Herobrine. Bu ne ya? <laughs> Bunu yapsam mı? Ay, TNT avcısı gibi. Büyücü. Ay bu ne? Canavar mı olsam? Kızlarda da bunlar var. Var. Yani ben kız olduğum için herhalde erkek karakter seçecek değilim. Karar verelim. Ben canavarlardan Herobrine'i <laughs> seçeceğim galiba. Tabii şaka. Şu. Şu. Var. Bir dakika. Şu. Ben bunu istiyorum. Şunu. Şimdi arkadaşlar durduracağım, yoksa en başta zaman reklam geliyor ve video gidiyor. Şu an geçeceğiz. Arkadaşlar tam tahmin ettiğim gibi reklam geldi. Şimdi çarpıya basalım. Gene reklam gelmiş diye durdurdum. Gelir diye. Şöyle bir karakter. Bana güzel geldi. Cildi yükledim. Yani videoyu durdurdum. Şimdi ben buraya Minecraft P galeri var. Galeri diyeceğim arkadaşlar tabii ki de. Şu anlık görüşürüz, videoyu durduruyorum yoksa reklam geliyor gene. Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, bizi şey yapma, bizi bırakmak istemeyen reklamımız <laughs> geldi. Şimdi çarpıya basıyoruz. Yine biraz taşlıyoruz. İnşallah reklam gelmez. Gelmedi.
Şimdi bekliyoruz. Oldu. Profile giriyorum. Şöyle seçeyim. Açtım. Geri ben bir şey oldu ya? Ha, yanlışlıkla markete girmişim, pardon. Çıksana ya, çıkmıyor. Arkadaşlar birazcık kötü yapmış olabilirim ama kanalımıza abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Like atmak çok da önemli değil. Abone olursanız çok sevinirim. Bekle diyelim arkadaşlar. Uygulamayı kapat diyelim. Şimdi geri aynılarını yapacağız. Aynı şekilde. Karakterlere girelim. Kızı seçelim. Ben başka mı seçsem bilemedim ki. Bari erkeğe girelim karakterler. Yeter ki birine girsin. Oyunlara mı girsem? Hayvanlar, askeri, robotlar, komşular, diğer. Hepsine bakacağım arkadaşlar sırayla. Canavarlar demin ona baktık. Güzel değildi. Kıza baktık demin, çok güzel beğendiklerimiz oldu. Erkek değil, erkek olmadığım için ben hemen karakterlere giriyorum. Karakterlerde de bunlar var. Kahramanlar. Bu Herobrine kahraman mı acaba? Neyse, oyunlar. Odun adam. Hayvan. Ay çok şekerler. Askeri. Durun arkadaşlar. Buradan bir şey mi yapsam? Aynen ya. Sessiz var. Sessiz kılıklı bir şey var. Yani. Ben bu olacağım. Şu arkadaşlar. Bir diyeceğim. Onu galiba giyince küçülüyorduk. Bir onu deneyeceğim. Onu aklımda tuttum. Ona bakacağım. Bir de.
Bir şunu mu denesem? Neyse tamam. Arayalım. Hemen arıyoruz. Şöyle bakalım. Yok pek bir şey arkadaşlar. Bu varmış. Bu. Yok arkadaşlar burada pek bir şey. Ben en iyisi kendi karakterime gireyim, yani kıza gireyim. Kız daha güzel geldi bana. Ben şunu alacağım. Gördüğünüz üzere videoyu durdurmam arkadaşlar. Reklam gelmedi arkadaşlar. Şimdi galerimi Minecraft P'miş. Şimdi düzüyorum. Galeriyi seçeceğim. Arkadaşlar böyle bir reklam geldi. Boşuna reklam için reklamın gitmesini istemezdim doğrusu. Sen gitmedi. Bekliyoruz. Zaten hemen açılıyor ben. Siz de bilmiyorum belki anda geçme oluyor. Birazdan açılır. Bir iki dakika açılır. Veya 2-3 şey de açabilir saniyede de. Açtı arkadaşlar. 2-3 saniye sürdü galiba. Profil açıyoruz. Karakter oluştur. Ben eskiden de bayağı bir karakter almıştım. Tam bilmiyorum hala var mı? Bekliyoruz. Şarjım 76. Tamam. Şimdi şuraya giriyoruz ve alındıya basıyoruz. Gördüğünüz üzere bak ben bunları almışım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları almışım. Diğeri nerede? Arkadaşlar galiba ben 3 tane alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar galiba 3 tane alabiliyorsunuz. Yoksa benimki diğeri de gelecekti. Daha fazla ala basalım. Belki bu durur. Bak bu ne? Ay yok almayayım ben tatlım. Benim canım. Almayayım ben seni. En iyisi bu geldi bana şu anlık. Tamam. Evet buna basıyorsunuz. Artık karakterimiz bu. Karakter düzenle gene diyelim. Alındı. Bu güzel. Heh, oldu. Şimdi ana diyelim. Ben profilleri tercih ettim.
3 saniyeye açılır. Gördüğünüz üzere oldu. Şimdi işte ben buradayım. Buraya geçtim daha doğrusu. Arkadaşlar size bu arada bilgisayar modu nasıl açılır tablette onu da göstereceğim. Ayarlara giriyoruz. Yani Minecraft oynarken bilgisayar modu, yani böyle normal bilgisayar değil de işte böyle oynarken bilgisayar gibi gözükmesi için. Neyse biz fazla laf uzatmayalım. Videoya giriyoruz. Bakın arkadaşlar buradan da böyle oluyor. Bunları da öğreteyim. Üçüncü şahıs arkadan dediğiniz zaman böyle oluyor. Şimdi önden de yiyelim. Onu öğreteyim dedim size. Bilmeyenler olabilir. Şimdi hemen bekleyelim. Videoya girelim. Üçüncü şahıs ondan diyelim. Merhaba ben geldim. Ah. Merhaba arkadaşlar ben buradayım. Merhabalar. Bakın böyle bilgisayar gibi oluyor. Şimdi daha doğrusu birinci şahıs ve üçüncü şahıs olduğu zaman da olmuyor. Şimdi arkadaşlar videoya giriyoruz. Ben birinci şahıs tercih edeceğim şu anlık. Siz arkadaşlar kaynak paketleri var burada. Neyse buna basmayacağız tabii ki, videoya gireceğiz. Arkadaşlar buradan cep diyeceğiz. Cep. Klasikti pardon. Klasik diyeceğiz pardon işte. Şimdi ondan sonra dokunmaya gideceğiz. Bunu yapmanız kesin lazım. Bakın kumanda kontrollerini almayalım. İlk başta öyle deneyelim. Bakın arkadaşlar. Yok pardon. Bir de şöyle yapalım. Bakın. Göstereyim size. Şöyle yaptığınız zaman etkinleştirdiğiniz zaman ayarlarından şöyle giriyoruz. Profile. Yok videoya. İşte bakın. Şimdi göstereyim size. Cephede alıyoruz. Bakın. Şimdi tablette oynadığımız gibi oldu ekran. Yani böyle oldu. Şimdi ekran birazcık donuyor. Ayarlara girip bilgisayar modunu beraber etkinleştirelim diyorum. Ben kısaca hemen yapayım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben buraya yaptım yani. Şehir, zengin fakirin şehrini kullanıyorum ben. Zor da olsa zor da olsa bir gün yaptım.
Şimdi klasiği alalım. Buradan takıma bakacağım arkadaşlar. Global paketlerime. Mesela şunu etkinleştirelim. Bakacağım arkadaşlar. Bir dakika. Etkinleştirelim. Neyse. Şimdi evet. Videodan kaldık. Sonra dokunmaya geliyoruz. Ve kumanda kontrollerini açıyoruz. Açmak zorundayız yoksa olmuyor. Yapmadım. Gördüğünüz üzere oldu bilgisayar gibi. Şimdi buraya basıyorsunuz. Gördüğünüz üzere böyle bilgisayar gibi oldu. İşte arkadaşlar bu kadardı videomuz. Bugün gene ikinci videoyu da çekeceğim. Evet arkadaşlar, o da Minecraft'la ilgili olacak. Ne olacak? Bugün iki tane video çekmeyi düşünüyorum. O da Minecraft'la ilgili olsun veya başka bir video da çekebilirim. Şu anlık bay bay.